Buyurun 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 buyurun. Taze limon ablacığım, selamünaleyküm. 2 kilo istiyorsun ablam. Hemen hazırlıyorum ben sana 2 kilo kardeşim. Şu şekilde. 2 kilo oldu mu bu? Tamamdır kardeşim. Koy pakete. 40 sent vereyim ablam size şöyle. İyi günler diliyorum ablam. Buyurun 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 buyurun.
Buyurun, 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 buyurun.
Yarım kilo ben sana ayarlıyorum abicim. Şöyle bir dakika abicim. Buyurun abicim. Para üstünüzü ben size şöyle ayarlıyorum hemen. Hoş abi, sen 2 dakika önce geldin yanımıza abi. Sen niye bir daha geldin? Hemen veriyorum abi. Şöyle kardeşim, biraz daha eklersek şöyle. Poşete koy gitsin kardeşim. Buyurun. Hemen para üstünü ayarlıyorum abi. İyi günler kardeşim. Buyurun buyurun ahali buyurun. Oo, Ganıl abim. Ganıl Sadat geldi. Yarım kilo istiyor abim. Hemen ayarlıyorum abim ben sana. Şöyle yarım kilolu ben sana ayarlıyorum abi. Poşete de koyuyorum. Şöyle abi ben sana para üstünü de vereyim abi. İyi günler Ganıl abim. İyi günler. Taşşağına kurban.
Oha, ne diyor?
Aa bak, limon fiyatı bence ucuz kaldı arkadaşlar. Şöyle limon fiyatını 3,20 iyidir abi bence. Buyurun ablam, parasını vereyim ben sana. Sup sulu sup sulu limonlar. Sulu sulu limonlarım var kardeş. Abla o poşeti nasıl taşıyorsun sen amına koyayım? Oo, Ganal abim gelmiş. Hemen abim geldim abi. Kusura bakma abi, biliyor musun? Valla iş güç yani, koşturuyoruz oradan oraya. İyi günler Ganal abim benim ya. Her gün geliyor buradan limon alıyor arkadaşlar. Ganal abim yine gelmiş. Oğlum bak sen ikide bir geliyorsun geliyorsun pahalı diyorsun, siker. Arkadaşlar burada da halimiz var. Fazla paramız yok arkadaşlar. O yüzden limon satarak arkadaşlar bu şekilde idare ediyoruz. Şimdi 1 kilo mu istiyorsun abi? Ben sana hemen ayarlıyorum abim. İyi günler kardeşim. Bugünlük karımız 31 dolar arkadaşlar. İyi günler ablam. Buyurun buyurun buyurun.
Buyurun, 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 buyurun.
Kanalı abim bak geçen pahalı dedin. Bak bu sefer al bence yani. Ya oğlum bak siktir. Şöyle göz kararı ablama koyuyorum. Buyurun ablam. Para üstünde. Ablam bak yarım kilo için bana burada 50 dolar verme, gözünü sevdiğim bak. Ben şöyle halden biraz limon alayım arkadaşlar. 12 dolar sipariş et. Amına ke geldi buraya. Ablam 2 dakika rica edeceğim senden. Şöyle amına ke. Daha taze geldi biliyor musun ablam? 1,5 kilo hemen ben sana ayarlıyorum ablam. Buyurun ablacığım. 20 sent ben sana şöyle veriyorum ablam. İyi günler diliyorum. Şu kalanları da bir yerleştirelim kardeşim. Ganal abim bak pahalı deme bu sefer. Helal olsun sana. Yarım kilo istiyorsun bu sefer. Şöyle göz kararı koydum Ganal abim. Abi bir tane yere düştü abi. Hakkını helal et, bir tane yere düştü vallahi. Yapacak bir şey yok ona. Sana full bozukluk vereceğim orospu Abi bak ikide bir pahalı demeyeyim abi. Pahalı değil ya. Ucuz amına koyayım. Nasıl pahalı amına ya? Kardeşim aha. Farklı bir şey yok mu oyunda ya? 3 tane Ganalı abim şöyle. Burada leblebilerimiz var. Mısırımız var kardeşim burada böyle. Pirincimiz var kardeşim burada böyle. Ondan sonra burada bezelye var galiba. Burada çerezlerimiz falan fistan var arkadaşlar. Bademimiz, leblebimiz. Burası böyle kardeşim. Burada böyle şeyler var. Takıldım. Ne oluyor amına koyayım? Görünmez duvar eklemiş adam buraya kardeşim. Burada ayakkabıcı var kardeşim. Çok fiyat ablam. Çok fiyat kaçırma. 3.20'den 3 dolara düştü ablam. Sakın bunu kaçırma bence. Çok acayip ucuzladı bence yani bana kalırsa. Bana kalırsa bu fiyatı kaçırmamalısın ablam. Şöyle ben sana para üstünde vereyim. İyi günler ablam. Kardeş şu ileride ne varmış bakalım ya burada. Bu ne amına? Yani burada böyle şeyler var arkadaşlar. Burada değişik şeyler var. Burada kulaklıklar falan fistan var. Yani değişik şeyler var.
Ablam bir tane düştü, hakkını helal et be valla. Şöyle buyurun. Evet, bugün de günü bitirdik arkadaşlar ama bugün çok fazla kar edemedik. Çünkü tedarik giderlerimiz falan da vardı. Bundan dolayı toplam karımız 18 dolar arkadaşlar. Amına ki. Buyurun ablam, para üstünüzü ben size vereyim şu şekilde. 2 kilo istiyor abim. Abime 2 kilo hemen şuradan. Tam ayarlamışım var ya, anasını satayım var ya oğlum. Ben neyim lan böyle? Arkadaşlar şöyle biraz daha limon alsak iyi olacak. Kardeşim artık balık satmak için lisans satın aldım. Balıklardan geliyoruz kardeşim buradan. Şu şekilde kardeşim sipariş ediyoruz amına ki. Balık geldi kardeşim ama biz bunu koyacak yer yok ki abi. Nasıl yapacağız onu? Ah be, tezgahın fiyatı 90 dolar arkadaşlar. Valla balıkları yerleştiremeyeceğiz ama balık dursun abi kenarda. Bozulmaz inşallah. Öyle kardeşim biz limonları yerleştirelim. Ablam parayı vermedin. Lan oğlum parayı vermedin. Ya amına koyacağım he.
Aynen.
Sikeceğim ha seni.
Kanka bu ne ya? Nasıl oynama ya? Sil amına iade ya. Oğlum sopa mopa yok mu? Çıkar şu sopa mopa yok mu amına koyayım? Oğlum bak çok sinirlendim var ya oğlum bak. Ya abim yarım kilo vereyim abim, ayıp ettin, tamam vereyim mi, lanet olsun ki vereyim ya, al ya. Ya abim ya battık ya, battık amına koy. Başlat günü başlat, lanet olsun başlat ya. Abim geçen soyulduk yemin ediyorum. Geldi bir tane kadın bizden 2,5 kiloluk şey istedi. Parasını vermeden kaçtı şerefsiz ya. Soyulduk abi valla, kendine dikkat et abi. Lan yavşak sen değil miydin lan çalan? İki tane var bak, iki tane adamdan. Oğlum bak bir daha çalarsan seni siker. Buyurun ablam, 3 kilo istiyorsun ablam. Allah'ım Allah rızası için bu limonu aldıktan sonra paranı verirsen çok sevinirim. Ablanın teki geldi.
Bize yağlı yağlı soktu çıkart.
Parasını vermeden kaçtı yani ablam. Çok terbiyesiz insanlar var bu dünyada. Bak geçenki gibi 2 kilo istiyor yavşak. Ben sana satmıyorum abi. Sen yok. Sen para vermiyorsun ki amına. Siktir git. Satmam ki amına. Sen gidene kadar satmam buradan. Siktir git. Oğlum bak bir daha parayı vermezsen senin ağzına sıçarım. İyi lan bu sefer parayı verdin şerefsiz. Buyurun 4 dolar hemen. Abi zam geldi. Şöyle ben 20 kardeşim zam geldi. 20 sent zam. Ablam pahalı mal değil ya. Siktir git. Buyurun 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 buyurun. Buyurun kardeşim. Taze supsulu limonlarım geldi kardeşim. Kanal abim gelmiş. Kanal abim son zamanlarda çok pahalı buluyor. Abi indirim yapmanın vakti geldi. 3.10 şöyle. Çok ucuz abi, çok ucuz. Yeni bir tezgah siparişini veriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunları da döktük buraya. Oğlum mükemmel mükemmel abi. Hoş geldin ablam. 3 kilo istiyorsun, hemen ayarlıyorum ben sana kardeşim. Oha amına koyayım, 100 dolara verdi kadın ya. Abim 2 dakikaya bakacağım abim. Kusura bakma valla. Müşterimiz bekliyor. İyi günler abim, ne kadar yarım kilo istiyorsun abim, hemen ayarlıyorum ben sana şöyle. Abim 2 dakika kusura bakma valla. Şöyle limonlarımı yerleştireyim hemen geleceğim ablam. İyi günler ablam, 3 kilo istiyorsun hemen. Olur kardeşim. Ablam ya abla bak sikeceğim. Ya oğlum parayı versene lan. Ya oğlum bu ne ya? Bugün zararı karşılayamadık abi. Abi ben bu oyunu oynamıyorum daha fazla arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Valla oyun bozuk yani. Güzel değil oyun. Adama veriyoruz, adam parayı vermeden gidiyor zaten. Kaçıyor gidiyor. Ben bir daha bu oyunu oynamam. Alt F4 kardeşim. İyi günler. Herkese iyi günler kardeşim. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.